Merhabalar, Kamu Personel.com'a hoş geldiniz. Kültür ve Turizm Bakanlığı 4B ilan yayınladı. 235 kişi alınıyor arkadaşlar. Resmi gazetede ilan yayınlandı gece itibariyle. 18 yaşını tamamlamış, 35 yaşını doldurmamış, 2022 KPSS'den asgari 70 ve daha yukarı puan almış olanlar başvuru yapabilirler. Hemen pozisyonlara geçiyorum. Mimar alımı. Bu pozisyonda 28 sözleşmeli personel alınıyor. Bu pozisyon için başvuru yapılacak iller ve kontenjanlar: Adana 3 kişi, Adıyaman 4 kişi, Diyarbakır 5 kişi, Elazığ 3 kişi, Gaziantep 3 kişi, Hatay 6 kişi, Şanlıurfa 4 kişi. Mühendis alımı var. MHDS 1 kodu ile mühendis fakültelerinin elektrik, elektronik mühendisliği lisans programından mezun 13 kişi alınıyor. Bunun için, bu pozisyon içinde başvuru yapılabilecek iller ve kontenjanlar şu şekilde: Ankara 3 kişi, Adana 1 kişi, Adıyaman 2 kişi, Diyarbakır 1 kişi, Elazığ 1 kişi, Gaziantep 1 kişi, Hatay 1 kişi, İstanbul 2 kişi, Şanlıurfa 1 kişi. MHDS 2 koduyla İnşaat Mühendisliği lisans programından mezun 15 sözleşmeli personel alınıyor. Bu pozisyon içinde başvurulacak iller ve kontenjanlar şöyle: Ankara'dan 2 kişi, Adıyaman'dan 1 kişi, Diyarbakır'dan 2 kişi, Elazığ'dan 2 kişi, Gaziantep'ten 2 kişi, Hatay'dan 1 kişi, Kütahya'dan 1 kişi, Muğla'dan 1 kişi, Şanlıurfa'dan 2 kişi, Trabzon'dan 1 kişi. MHDS 3 koduyla Jeodezi ve fotogrametri mühendisliği, jeodezi ve haritacılık, harita mühendisliği, geometrik mühendisliği lisans mezunu 6 sözleşmeli personel alınıyor. Bu pozisyon içinde Eskişehir'den 1 kişi, Gaziantep'ten 1 kişi, Aydın'dan 1 kişi, Hatay'dan 2 kişi, Muğla'dan 1 kişi alınacak. MHDS 4 koduyla makine mühendisliği mezunu 13 sözleşmeli personel alınacak. Bunun içinde Adana'dan 2, Adıyaman'dan 1, Ankara'dan 1, Diyarbakır'dan 1, Edirne'den 1, Elazığ'dan 2, Gaziantep'ten 1, Hatay'dan 1, Konya'dan 1, Şanlıurfa'dan 1, Van'dan 1 kişi alınacak arkadaşlar. Şehir plancısı alımı var. Şehir bölge planlama lisans mezunu 25 kişi alınacak. Bu pozisyon içinde iller ve kontenjanlar şöyle: Adana 2, Adıyaman 4, Diyarbakır 3, Elazığ 3, Gaziantep 3, Hatay 6, Şanlıurfa 4. Arkeolog alımında arkeoloji, arkeoloji ve sanat tarihi, arkeoloji bölümü, klasik arkeoloji, prehistorya, prohistorya ve Ön Asya arkeolojisi, prehistorik arkeoloji, tarih öncesi arkeolojisi bölümünden mezun, lisans mezunu 49 sözleşmeli personel alınıyor. Bu pozisyon için başvuru yapılacak iller ve kontenjanlara bakalım. Adana 7 kişi, Adıyaman 4 kişi, Diyarbakır 6 kişi, Elazığ 2 kişi, Gaziantep 6 kişi, Hatay 10 kişi, Kahramanmaraş 6 kişi, Kilis 1 kişi, Malatya 2 kişi, Osmaniye 1 kişi, Şanlıurfa 4 kişi. Müze araştırmacısı alımı var.
Tarih, sanat tarihi, Hititoloji bölümlerinden lisans mezunu 33 sözleşmeli personel alınacak. Bu pozisyon içinde Adana'dan 3, Adıyaman'dan 3, Diyarbakır'dan 2, Elazığ'dan 1, Gaziantep'ten 4, Hatay'dan 9, Kahramanmaraş'tan 4, Kilis'ten 1, Malatya'dan 2, Osmaniye'den 1, Şanlıurfa'dan 3 kişi alınacak. Kütüphaneci alımı var. Bilgi ve belge yönetimi, kütüphanecilik, arşivcilik, dokümantasyon ve enformasyon lisans mezunu 36 sözleşmeli personel alınacak. Bu pozisyon için Adana 3, Adıyaman 3, Aksaray 1, Diyarbakır 2, Elazığ 1, Gaziantep 3, Hatay 9, Kahramanmaraş 3, Kilis 1, Malatya 6, Osmaniye 1, Şanlıurfa 3 kişi alınacak arkadaşlar. Devam ediyorum. Tekniker alımı var. TKKR1 kodu ile 2 yıllık meslek yüksekokulu elektrik veya elektronik teknolojisi programlarından mezun 6 sözleşmeli personel alınacak. Bu pozisyon için başvuru yapılacak illerde Ankara 1, Batman 1, Erzurum 1, İstanbul 3 kişi arkadaşlar. TKNKR2 koduyla yine 2 yıllık meslek yüksekokulu harita, harita kadastro, harita, maden ölçme, harita teknikerliği, harita ve kadastro programlarından mezun 5 sözleşmeli personel alınacak. Bu pozisyon içinde Balıkesir'den 1, İstanbul'dan 4 kişi alınıyor. TKNKR3 kodu ile yine 2 yıllık meslek yüksekokulu bilgisayar teknolojisi programlarından mezun 3 sözleşmeli personel alınıyor. Bu pozisyon için İstanbul'dan 3 kişi alınıyor arkadaşlar. Teknisyen alımı TKNS1 kodu ile mesleki ve teknik eğitim veren liselerin elektrik veya elektronik teknolojisi bölümü mezunu 1 kişi alınıyor. İstanbul'dan arkadaşlar bu alım yapılıyor. TKNS2 koduyla yine mesleki teknik eğitim veren liselerin mobilya ve iç mekan tasarım bölümünden mezun 2 kişi alınıyor. Bu 2 kişi de yine İstanbul'dan alınıyor arkadaşlar. Başvurular nasıl yapılıyor? Başvurular elektronik ortamda 11 Eylül'de açılıyor. 24 Eylül'e kadar devam ediyor arkadaşlar. E-Devlet üzerinden Kültür ve Turizm Bakanlığı Kariyer Kapısı ya da buradan işe alım işlemlerinin yapılması veya Kariyer Kapısı Cibiko üzerinden başvuru yapılacak arkadaşlar. Bunun haricinde Gençlik Spor Bakanlığı Koruma Güvenlik Görevlisi ve Destek Personeli alımı ilanı için buraya tıklayabilirsiniz. Yine bir Kamu Üniversitesi 15 güvenlik görevlisi ve temizlik personeli alımı için buraya tıklayabilirsiniz. Buradan ilanlar açılacak. Haberin linkini açıklamalara bırakıyorum arkadaşlar. Takip etmeye devam edin. Takipte kalın, hoşça kalın.